Kur'an-ı Kerim'in hak kitap olduğunun sayısız delili var. İslam'ın hak din olduğunun sayısız delili var. Bir grup var ki ona da tahaddi ismini veriyor alimler. Kur'an'ın tahaddileri, yani meydan okumaları. Bu meydan okumalara örnek verecek olursak, mesela siz ne yaparsanız yapın insanlar olarak bu yaşamış olduğunuz dünyanın, daha doğrusu evrenin sınırlarına ulaşamayacaksınız. Mesela Rahman suresinde diyor ki ya ma'şeral cinni vel insi, ey insan ve cin topluluğu, in istata'tum en tenfuzu min aktaris semavati vel ard, yerin göğün sınırlarından aşıp geçmeye gücünüz yeterse fenfuzu, hadi yapın. La tenfuzune illa bisultan, Allah'tan gelecek büyük bir güç ve bilgi olmadan asla bunu yapamazsınız diyor. Yine İsra suresinde ve ma utitum minel ilmi illa kalilen, İnsanlar çok az bir bilgi verildi insanlara. İnsanlar neyi biliyoruz, araştırıyoruz, öğreniyoruz dese bile kıyamete kadar hep bilmedikleri bildiklerinden fazla olacaktır. Bak, Kur'an'ın bir meydan okuması bu da. Sen ne yaparsan yap, uzayın ilerisine de gitmeye çalışsan, atomun içine de girmeye çalışsan sınırlara varamayacaksın ve her zaman aciz olduğunu anlayacaksın diyor. Başka mesela hiçbir zaman bir canlıyı mislini, benzerini yapamayacaksınız, yaratamayacaksınız diyor. Ya eyyühen nâsu duribe meselun festemi'û leh, Hac suresinde. Ey insanlar, size bir misal veriliyor. Buna kulak verin, bunu dinleyin. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Allah'tan başka neye dua ediyorsanız, neye inanıyorsanız, Allah'ın dışında neyi güç kuvvet olarak kabul ediyorsanız, haşa, len yehluku zübâben, bir sinek bile yaratamazlar, yaratamayacaklar. Velev ictema'u leh. Bütün güçlerini toplasalar, birleştirseler ve toplansalar bile bir tane sineği yaratamayacaklar. Ama şunu kaçırmayalım. Mesela kedinin heykelini yapmış olmak, ben kedinin benzerini yaptım demek olmaz. Canlı can veremezsiniz. Siz daha canın ne olduğunu bile kendiniz bilmiyorsunuz ki demektir. Heykelini yaparsın. Ama kedinin bir sürü özelliği var. Onları asla sağlayamazsın. Ancak Allah'ın yarattıklarının yerini değiştirirsin. O da Allah'ın verdiği sınırlı mecazi bir özgürlüktür diyor. Başka, Kur'an'ın bir benzerini yazamayacaksınız diyor. Kul leyn ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazel Kur'an. De ki bütün insanlar ve cinler bu Kur'an'ın bir benzerini yapmaya çalışsalar la ye'tune bimislihi, asla bunun benzerini yazamayacaklar. Aynı heykel misali gibi. Ortaya ben kendim bir iki satır karaladım, al Kur'an'ın benzerini yazdım dersen kedi heykeli yapmış gibi olursun. Kur'an'ın bir sürü dil kullanım mucizeleri var. İçerisindeki o bağlantılar var. Gelecekten verdiği haberler var. İnsanların onu okuduğu zaman özellikle Arapçayı bilenden aciz olması var vesaire.
Kur'an'ın şimdiki bahsedeceğimiz mucizesi de asla diyor, daha doğrusu tahaddisi de asla ölümden kurtulamayacaksınız diyor. Ölümsüzlük diye bir şey unutun. Öyle bir şey olmayacak. Boşuna buna ömrünüzü tüketmeyin. Birçok ayet var bunun hakkında. Hepimizin bildiği mezarlıklarda yazan bütün nefis can sahipleri mutlaka ölümü tadacaktır diyor. Dolayısıyla ölümsüzlük diye bir şeyi boşuna aramayın. Çünkü ölümsüzlüğü ararken o yolda öleceksin. Boşa gidecek yaptığın çalışma. Başka bir ayette, ders olarak okuduğum ayette Allah diyor kul innel mevtellezî tefirrûne minhu. Hani bu kaçtığınız, kaçıştığınız, aman bize gelmesin dediğiniz ölüm var ya, fe innehu mulâkîkum, mutlaka size yetişecek. Mutlaka size yetişecek. Sümme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve şehâde. Size göre gizli olan, size göre açık olan her şeyi bilen Allah'a döndürüleceksiniz. Feyunebbiyukum bimâ kuntum ta'melûn. Sizin dünyada yapmakta olduğunuz şeyleri size bir bir Allah haber verecek ve önünüze serecek. Tek tek. Bundan kaçışınız yoktur. O yüzden Kur'an'ın bu meydan okuduğu noktalarda ömür tüketmek boşa kürek çekmektir. Haşa Kur'an'a karşı çıkmaya çalışmaktır. Evet. Başka bir ayette Allah diyor ki وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Biz senden önceki hiçbir insana ölümsüzlük vermedik. Seni bile öldürüyorum diyor Allah. Sana bile ölüm veriyorum. Diğerlerini yaşatacak olur muyum sonsuza kadar? Senin bile canını alıyorum. Diğerleri hiç dünyada kalacak olur mu? Onlar hayli hayli ölür. Hayli hayli ölür onlar. Bunu çözen bir insan, ölümün kendisine geleceğini çözen bir insan, evet, ilk başta bütün gündemine bunu alır, bütün çalışmasını buna odaklar. Şöyle düşünün, bu çok güzel bir misal. Bazı alimler bunu vermiş. İmam Gazali de bunun benzerini söylüyor. Düşün diyor, gözünü bir açtın.